Tamam, şimdi yeni bir üniformam var. Knopa.
Giyiyorum.
Nastya. Giyiyorum. Dana.
Aynısından yaptım.
Harika, ben de giyiyorum. Smile, kostümümüze dikkat etmelisin. Ona dikkat et. Her şey anlaşıldı mı acaba?
Her gün tanıyorum kızlar. Dana bunu kanıtlayabilir. Dana söyle onlara.
Bunu kanıtlayabilir misin Dana?
Evet, bugün yaptığını gördüm.
İyi, bunu duyduğuma sevindim Smile. Kızlar, neden tüm eğitimlerimizde sosis var? Her şey anlaşıldı mı acaba?
Onu yemiyorduk.
Diana biliyorsun, biz sosis yemiyoruz.
Bu arada ben de kokusunu alıyorum.
Belki de Smile geğirmiştir. Anlat bize Smile. Bu doğru değil mi?
Hayır, ben de sosis vermem.
Pekala çocuklar, kurallarımızı hatırlıyor musunuz? Sosis ya da et yemiyoruz. Bu kuralı unuttuğunuza dair bir his var içimde. Bu çok yanlış. Her neyse, bence en iyisi tüm dolapları kontrol etmek.
Tamam Diana.
Saklayacak bir şeyim yok.
Lütfen dolabına girme. Kokan çoraplarım orada. Lütfen içeri bakma Diana.
Smile, tüm dolapları kontrol ediyoruz. Sadece sosis yemek kötü değil. Aynı zamanda dolaplara saklamak da iğrenç. Bu temiz, bu benimkiydi. Tamam. Aa, Nastya. Na, sosis mi? Hayır, her şey yolunda.
Dana, sosisli sandviç yemiş olabilir misin? Hayır Knopa.
Şu anda birinden sosis kokusu geliyor gibi hissediyorum.
Lütfen içeri bakma Diana. Kokan çoraplarımdan utanıyorum.
Defol Smile. Çocuklar, o sosis yiyen.
O benim değil.
Smile, eğer sosis olmadan yaşayamıyorsan yemek salonunda ye. Ama eğitim salonumuzda değil.
Bu arada vegan.
Vegan mı? Of. Smile, sen vegan değilsin.
Aman tanrım. Çok kötü kokuyor.
Evet, gerçekten berbat.
Hey, bu normal kokuyor. Siz sadece tatlı ve vanilya kokusuna çok alışmışsınız.
İşte bu Smile, ceza alıyorsun. Bu hafta izin günün yok.
Sakin ol Smile.
Eğitimden sonra bunu götürmelisin. Şimdi antrenmana başlamalıyız. Hadi kızlar.
Tamam, tamam. Nasıl istersen. Lay Diana.
Onun gibi. Kurtlar, Smile.
Kızlar, zafer.
Zafer, zafer, zafer.
Zafer,
Tavşan, en iyisi. Zafer, zafer.
O burunlarınızla kurtlar gibisiniz.
Smile, sadece miden çoktan sosisle dolduğu için kostümünü bile giyemiyorsun. Gel bakalım. Bu hiç de doğru bir şey değil. Kızlar, bir kez daha yapalım. Zafer,
Zafer, zafer, zafer.
zafer,
Tavşan, en iyisi. Zafer, zafer.
Bekleyin kızlar. Daha kafamı takmadım. Çocuklar, arabaya gizlice girip fotoğraf çekelim.
Kapıyı nasıl açacağız? Anahtarlarımız yok ki.
Bir sopayla açmaya çalışalım.
Tamam ama nasıl? Kilit yok. Ne yapacağız? Belki gizli bir düğme vardır. Hadi bulalım onu.
Hey buldoklar, burada ne oluyor?
Zili duymadın mı? Neden arabanın yanında duruyorsun ki? Diana'nın arabasını koruyoruz.
Kimsenin yaklaşıp çizmediğinden emin oluyoruz. Bu fikri unutmalıyız.
Herkes akademide nasıl kazanabiliyorsa öyle kazanıyor.
Bu fikri unutmalıyız.
Hayır, bulldoglar geri adım atmıyor. Alarm çalabilir. Umurumda değil. Açıldı.
Yeni bir araba gibi kokuyor.
Diana'nın orada kek kestiğine dair bir his var içimde.
Kokusunu almıyorum. İçeri girelim.
Vay canına, sürüş koltuğu bir kral için uygun.
Büyük, bir şey yanlış mı anladım? Diana arabasını onlara mı verdi?
Belki de şansları yaver gitmiştir ha.
Keşke bize de verebilseydi. Onlara her zaman eğitim salonlarına limonata götürüyoruz.
Belki de sadece içine girmelerine izin vermiştir.
Bilmiyorum ama şansları yaver gitti.
Bu araba benim için yapılmış.
Bu araba bulldoglar için yapılmış. Bu kokuyu solumadan duramıyorum.
Çocuklar, eğer arabaya binebilseydik bir gezintiye çıkardık.
Şaka mı yapıyorsun? Bu bizim sonumuz olacak.
Siz korkak kediler misiniz çocuklar? Ashley'e katılıyorum. Hadi bir gezintiye çıkalım.
Evet, hadi gidelim. Herkes sınıflarda. Fark etmezler bile. Herkesin bizi görebilmesi için camları indirip müziği açmalıyız.
Ve bize hayran olun. Bu yüzden nasıl başlayacağımızı bulmamız gerekiyor.
Tavşan kızlar biz olmadan nereye gidiyor? Gidip öğrenelim. Lanet olsun basketbolcular.
Ne söyleyeceğiz?
Diyelim ki ısınmak için bindik. Hey, Diana'nın arabasında ne yapıyorsun? Siz onların yeni erkek arkadaşları mısınız yoksa? Ne yapıyorsun burada?
Biraz ısınmak için içeri girdik ya. Hava soğuk da.
Dışarısı bulutlu ve soğuk.
Başka bir barınak bulamadık. Akademi dersleri kapalı.
Neden yalan söylüyorsun? Gezintiye çıkmak istiyorduk.
Sen bir man kafasın. Gezmeye mi gidiyorsun?
Gezmeye mi gidiyorsun? Buraya gel.
Buraya gel. İşim bitti Bulldog. Bu senin sonun.
Diana'ya ihtiyacım var. Ona her şeyi açıklayabilirim.
Onunla konuşmaya hakkın yok. Onun arabasına binmene ne sebep oldu?
Bu iyi bir zaman değil basketbolcular. Gezintiye çıkmak istiyoruz.
Kapa çeneni. Arabayla gezmeye gidelim mi? Ehliyetin olmadan araba kullanamayacağını biliyorsun değil mi?
Ehliyete ihtiyacım var mı?
Tabii ki.
Basketbolcular muhtemelen buldogları kıskandılar ve onları dışarı çıkardılar.
Diana onlara araba vermiyordu.
İşte bu. Zek.
Birinin arabasını çalarsan ne olur biliyor musun? Ben kullanmıyordum. Umurumuzda değil.
Umurumuzda değil.
Hiçbir şey bilmiyoruz. Biz sadece yolcuyduk. Hepiniz birlikteydiniz. Müdürün yanına gidiyorsun.
<laughs> Buldogların işi bitti.
Bulldogların işi bitti.
Ne yaptılar?
Ne yaptılar?
Arabayı çalmak istediler.
Onlar gerçekten man kafa.
Hepsi Ashley yüzünden. Onların lideri o.
O akademide sıcak olacak gibi hissediyorum. Dürüst olmak gerekirse ben de bir araba çalmak isterdim. Ama bunu akıllı bir şekilde yapmak tabii ki. Devam et, dene. Niçin? Çok konuşuyorsun Blondie. Bla bla bla. Kanıtlamak zorunda mıyım? Hayır, gerek yok. Bunu yapmayacağını biliyorum.
Kızlar, gidip onlara ne olacağını görelim.
Akademiden atılacaklar. Evet, onları hiç sevmedim.
Bunu gördün mü büyük? Araba çalmaya çalışıyorlardı. Bunu asla yapma.
Ben mi? Asla.
Tamam, hadi derse gidelim.
Sen de duydun mu? Bu yemek isteyen aç bir filin sesi. Ve bu da pençesi yaralanmış bir aslan. Her gün hayvanların hayatını kurtarıyorum ve yardımına ihtiyacım var. Bu hayvanları en iyi hallerine getirelim ve her biri için ev inşa edelim. Şimdi oyunumuzu indir. Hayvan arkadaşlarımız seni bekliyor.
Bulldoglar ne yaptınız?
Akademiden ayrılmak mı istiyorsun?
Hayır.
Evet.
Evet. Onları akademiden atın.
Böyle bir belaya bulaşmak için bu kadar mankafa olmak gerekir zaten. Sanırım sırada Blondie var. O da araba çalmayı denemek istiyor.
Sessiz olun.
Pekala çocuklar. Bu kimin fikriydi? Azmettirici kim? Ha? Hadi ama. Azmettirici kim?
Ashley.
Vay be. Sana onun lider olduğunu söylemiştik.
Ashley, bunu sen mi yaptın?
Hayır Zek'ti. Direksiyonda Sean vardı.
Sean ve Zack, müdürün yanına gidiyorsunuz. Ashley ve Mario sınıflara.
Teşekkürler Stella. Beni hala sevdiğini biliyordum.
Hiç de değil.
Onlar da arabadaydı. Neden gitmelerine izin verdin? Onlar Bulldog. Hepsi bir arada. Akademiden atılmalılar.
Bu kadar Şan ve Zek. Sona geldik.
Sean ve Zack, müdüre giden.
Bu kadar müdürün yanına gidiyorsun.
Hayır.
Diana ile konuşmak istiyoruz.
Diana ile konuştuktan sonra müdüre gideceğiz.
Ne düşünüyorsun? Seni affedeceğimi mi sanıyorsun? Belki yapar. Bekle bir saniye. Ona mesaj atacağım. Diana, Şan ve Zek'i affetme. Ona araba hırsızı olduklarını söyle.
Onları akademiden atın. Konuşacak bir şey kalmadı.
Çocuklar, bunu siz olmadan halledeceğiz, tamam mı? Neyin var senin? Arabada çok cesurdun. Şimdi korkudan titriyorsun. Sadece ısınmak istemiştik.
Evet, çok soğuktu. Kapıya dokunduk ve açıldı.
Ve anahtar arabadaydı. Pekala çocuklar, müdürle iyi şanslar. Akademiden ayrılıyorum notunu bırakmayı unutmayın. <laughs>
Burası Diana'nın akademisi. Kalmamıza karar verirse gitmeyiz.
Ne? Evet çocuklar, haklılar. Bu Diana'nın arabası. Bu yüzden onlarla ne yapacağına karar vermesi gerekiyor. Şimdi herkes derse. Hadi, hadi acele edin.
Çok şanslısın.
İşte bu. Diana'yı ikna etmeliyiz.
Eminim yapacağız.
Ekmek bitti.
Tamam kızlar, yarın görüşürüz.
Smile, bir şey unuttun. Buna inanamıyorum.
Ne?
Sosisli sandviç.
Oh evet.
Yarın görüşürüz Smile.
Görüşürüz kızlar.
Burada çok kötü bir koku var. Odayı havalandırmak için pencereleri açmalıyız. Krill'den bir mesaj var. Diana, Sean ve Zeki affetme. O aptallar yana ne yaptı ki?
Muhtemelen birinin sandalyesine sakız koymuşlardır. Ve çok daha kötüsünü yapabilirler.
Tamam, hadi gidip öğrenelim.
Neden bu kadar çok soruna neden oluyorlar?
Çünkü onlar mankafa knopa. Bu yüzden bu kadar çok sorun yapıyorlar. Sean ve Zek ne yapmış olabilir?
Eminim küçük numaraları vardır. Bulldoglar sadece küçük numaralar yüzünden sorun yaratır.
Her şey küçük numaralarla başlar Dana.
Kızlar, Bulldogların ne yaptığını biliyor musunuz?
Ah Gigi, ne olduğunu biliyor musun? Anlat bize.
Başkalarının sorunlarına karışmak istemiyorum. Bu yüzden size bir şey söylemeyeceğim.
Çalmaya çalıştılar.
Büyük, biz karışmıyoruz.
Çalmak mı?
Onlar hırsız mı?
Tamam Gigi, iyi. Eğer sen bize söylemek istemiyorsan başkası söyler. Şimdi bize lezzetli bir şeyler getir. Antrenmandan sonra çok acıktık. Bu çok daha iyi.
Diana, arabanın peşine düşmelisin.
Büyük, bu kadar ipucu yeter. Büyük, aslında arabamda bir alarm var, anladın mı? Bu yüzden patlamaması için yaklaşmamak en iyisi. Basketbolculara Diana'nın yanında olduğumuzu söyleyin.
Evet, çocuklara neden desteklediğimizi söylemeliyiz. Buldoglar kovulmalı.
Buldoglar kovulursa odaları boşalır. Buldoglar gidecek ve yerine uygun çocuklar gelecek ve onlarla çıkmaya başlayabileceğiz.
Neler oluyor? Soyunma odamızda ne yapıyorsun? Burada ne yapıyorsunuz kedicikler?
Çocuklar, buldoglara karşıyız.
Hırsızlık yapanlara karşıyız.
Diana'ya onları dışarı attıracağız.
Neden bu kadar kibarsınız kedicikler? Diana'ya Şam ve Zeki affetmemesi için mesaj attık. Takım olup onları akademiden attırmak iyi bir fikir.
Biz bile Diana'nın arabasına izinsiz girmeyiz.
Evet çocuklar. Diana'nın arabası için çok endişeleniyoruz.
Onu çalabilirler ve çizebilirler.
Kedicikler, sanırım aklınızda başka bir şey var. Eski erkek arkadaşlarınızdan intikam almaya çalışıyorsunuz.
%100 kovulmalılar. Umarım Diana bana cevap verir. Eğer Diana Şam ve Zeki affederse bu onun en büyük hatası olacak.
Bugün başaramadılar ama yarın arabasını çalacaklar.
Tamam çocuklar. Sizinle birlikte çalışmaya hazırız.
Ve Diana'yı buldogları buradan kovması için ikna edeceğiz.
Anlaştık mı?
Anlaştık. Onu ikna etmeye çalış. Ve eğer bununla başa çıkabilirseniz size kafede dondurma ikram ederiz.
Bu akademide buldoglara yer yok. Evet.
Evet.
Çocuklar, dondurmayı unutmayacağız. Tamam, Diana'yı ikna etmeliyiz. Basketbolcularla nasıl dondurma keyfi yapacağımızı şimdiden hayal edebiliyorum. Diana'ya gidelim.
Diana mesajı kontrol etti ama cevap vermedi. Oh, onun nezaketini unutmuşum.
Ama hala arabasını çalmaya çalıştıklarını bilmiyor.
Hala arabasında oturduklarını bilmiyor. Evet, bulldog kokusu uzun süre arabasında kalacak.
Şan gösterge paneline tükürdü. Şan tam bir deve.
Merhaba çocuklar. Daha bensiz oynamadınız mı?
Hayır.
Bugün oynamıyoruz. Ne demek istiyorsun? Neden? Problemler Smile. Problemler.
Diana'nın arabası neredeyse çalınıyordu.
Ne? Bana kim olduğunu söyle. Ben onu parmaklarını ısıracağım. Tabii ki Bulldogs'lar. Onları buradan kovmak için bir planımız var.
Sonsuza kadar birlikte.
Aptal Bulldoglar. Umarım Diana numaralarını yapmaya başladıklarında onları affetmez.
Biz de bundan korkuyoruz.
Evet, onu affedebilecek kadar nazik. Eğer Diana bunu yaparsa tamamen başarısız olur. Buna katılıyorum. Bunu asla affetmezdim. Çocuklar, umarım bu yüzden oyunu iptal etmeyiz. Diana'ya onları dışarı atmasını söyleyeceğim. Bu iyi fikir. Diana maskotu dinlemek zorunda. Ne yani? Oynayacak mıyız?
Hadi gidelim.
Orada bir inek.
O anlattı.
Bir kelime. Ne?
Kelime.
Söylemiştim. Bir inek.
Ananas.
<laughs>
Müdür sana ne söyledi?
İyi bir şey değil. Kısacası Diana ile konuşmamız gerekiyor çünkü bizi sınır dışı etmek istiyorlar.
Lanet olsun. Al bakalım. Harika bir sürüştü.
Biliyor musunuz çocuklar? Orada beraberdik. O yüzden akademiden beraber ayrılalım.
Hayır, birlikte değildik.
Orada oturduk.
Ne kadar dost olduğunuzu görüyorum.
Buldoglar böyle davranmaz.
Kızlar, Bunny kuruluşunda çok önemli bir telefon görüşmemiz olacak. Bunu kaçıramayız.
Merhaba tavşan kızlar. Hep birlikte sizi bekliyorduk. Sana bir şey söylemek istiyoruz.
Diana, Diana, affet bizi.
Bu bir daha olmayacak.
Affet bizi Diana.
Sean, Zek, dizlerinizin üzerinde af dileyecek ne yaptınız? Buna inanamıyorum. Görünüşe göre geç kaldık.
Her şeyi anlatacaklar.
Ve onlar kovulacaklar. Burada hızlı ve sonsuza kadar.
Tamam, Ayağa kalkın. Önümüzde diz çökmüş olmanız biraz kafa karıştırıcı.
Diana'nın önünde diz çöküyoruz.
Ne olmuş yani? Ayağa kalkın.
Tamam, itiraf edin çocuklar. Çok cesursunuz.
Ama bizi bu işe bulaştırma, tamam mı?
Burada ne oluyor? Sean, Zek, bana ne olduğunu anlatın. Hadi hadi, önemli bir telefon görüşmem var.
Evet, Sean ve Zek, söyleyin.
Diana, arabanda yakalandık.
Evet, oturmak, yönlendirmek, gösteriş yapmak istedik.
Bu çok fazla.
Arabama nasıl girdin? Kapıyı mı kırdın yoksa camı mı kırdın?
Hayır, hayır Diana. Açıktı.
Sadece biraz oturmak istemiştik.
Sadece dümen kırmak için, yani bir gezintiye çıkmak.
Birisi bana ne olduğunu anlatabilir mi?
Sonra basketbol oyuncular onları fark etti.
Dışarı atılıyoruz.
Arabamı çalmaya çalışırken ne bekliyordun ki? Yeter artık. Bavullarınızı toplayın ve akademiden çıkın.
Hayır, Diana, lütfen. Bu bir daha olmayacak.
Asla.
Sizi affetmek yok serseriler.
Yine dizlerinizin üzerine çökmüşsünüz.
Bu size yardımcı olmaz çocuklar. Size bavullarınızı toplayıp gitmeniz söylendi.
Gitmek için yarım saatiniz var, okey?
İşte bu kadar çocuklar. Sizi hatırlayacağız.
Sizi özleyeceğiz çocuklar.
Diana lütfen. Bizi gitmeye zorlama.
Tavşan Akademisi'nden ayrılmak zorunda bırakmayın bizi.
Bu hiç de doğru bir şey değil.
Bekleyin kızlar. Akademide kalmak için ne yapmak istiyorsunuz? Diana, onları affetme.
Bugün arabanı çalmayı başaramadılar ama yarın yapabilirler.
Burada hırsızlara yer yok.
Biliyoruz.
Umarız Diana bize son bir şans verir.
Tamam, size son bir şans vermeye hazırım. Her şeye hazır mısınız?
Evet.
Ne olursa.
Dinleyin. Abonelerime paketler göndereceksiniz.
Sizin yüzünüzden önemli bir telefon görüşmesini kaçırdık.
Birlikte hazırız. Hiçbir abone paketsiz kalmayacak.
Harika. Bence 4 bulldog bunu halleder.
Bu gece Bunny kuruluşunda bizi görmeye gelin. Size bilgi verelim.
Ve sakın çuvallamayın çocuklar. Çünkü o zaman hiç şansınız kalmaz.
Diana, bunu halledebiliriz.
Biz de yardım etmeye hazırdık.
Evet.
Biz hazırız.
Bulldoglar bundan asla kaçamayacak.
Evet çocuklar, bugün şanslı gününüz. Bu arada yarın eğitimimizin ilk günü. Beni yanlış anlama ama...
Evet, yaşasın.
Siz şanslı palyaçolarsınız.
Çocuklar her zaman şanslı oluyor.
Umarım çuvallar ve yakında akademiden ayrılırsınız.
Hep beraber.
Kızlar 5 dakika daha ve gidelim. Kızlar, niye burada oturuyoruz? Dersimiz var. Dersimiz yok. Bunny kızlarının buldogları akademiden atmalarını söylemelerini bekliyoruz. Bu ezikler akademiden ayrılmalı.
Herkesin ve her şeyin buldoglara karşı olması beni şoke etti.
Mario, ben de şok ettin. Ondan bunu beklemiyordum.
Wow. Biz iyiyiz. Birlikte.
Birlikte.
Bulldog mu?
Neden bu kadar mutlusunuz çocuklar?
Bay Mike, her şey yolunda.
Kısacası Diana bizi affetti. Bize bir şans verdi. Şimdi Diana'nın abonelerine paketler göndereceğiz.
Kıskandın mı? Ne? Paketi mi gönderiyorsun?
Çok şanslısınız Bulldoglar.
Buna inanamıyorum. Sadece affedilmekle kalmadılar. Aynı zamanda Diana'nın abonelerine de paket gönderecekler.
Hey Bulldoglar, bavullarınızı topluyor musunuz? Kitty, Diana ile konuştun mu? Olmazsa birlikte gidebiliriz. Diana bizi affetti.
Bizi sadece affetmekle kalmadı, bize bir de şans verdi.
Artık Diana'nın asistanlarıyız.
Ne? Asistanlar mı? Ne şansı?
Arabayı çaldıkları ve kolayca kurtuldukları ortaya çıktı.
Bu hiç adil değil. Bugün bizim günümüz çocuklar.
Evet, sadece şans bizden yana.
Şimdi teslimatı biz yapacağız.
Yani Diana'nın bize soracak başka sorusu yok.
Buna inanamıyorum. Bay Mike dışarı atılmalılar.
Peki ya baş usta? O ne dedi?
Bize bavullarımızı toplayıp gitmemizi söyledi.
Ama Diana bizi affetti. Bize bir şans verdi. Vay vay, gidelim. Diana ile konuşmalıyız. O kadar mutlu olmayın Bulldoglar. Her şey bir anda değişebilir.
Umarım bu bir şakadır. Diana onların serseri olduğunu gerçekten anlayamıyor.
Diana'ya akademide Bulldoglara yer olmadığını açıklamalıyız. Çocuklar, ona her şeyi anlatacağım.
Ah hey çocuklar, sizinle konuşmamız lazım.
Biz de seninle konuşmak istiyoruz. Ciddi misin Diana? Bu serserilere ikinci bir şans mı verdin yani?
Neredeyse Arabanı çalıyorlardı.
Biliyorum ama yardıma ihtiyacımız var. Aa, sizin de yardımınıza ihtiyacımız var.
Ne yardımı? O serserileri hemen şimdi tekmeleyebiliriz.
Evet, hemen şimdi. Söyle bize.
Kavgalar bu akademiyle ilgili değil. Kıyafetleri ayıracaksınız. Kapşonlular her yerde, tişörtler diğer yerde. Sadece makyaj ürünlerine yaklaşmayın. Bunu kendimiz hallederiz.
Ne? Bu buldoklarla kıyafet mi ayıracağız? Çocuklar, bana yolu gösterin. Diana, maskotunu dinlemelisin.
Aa, şu danışmana bakın. Çocuklar, şu an tavsiyeye ihtiyacım yok. Ben zaten her şeye karar verdim. Bulldoglar korkunç bir hata yaptı. Ama yardıma ihtiyacım var. Bu yüzden onlara ikinci bir şans verdim. Ama bu son şansları olacak. Anladınız mı?
Hiçbir şey için teşekkürler Smile. Üzgünüm çocuklar. Yine numaralarına başlarlarsa ne yapacaksın Diana?
O zaman ağlama Diana.
Çocuklar, eğer başarısız olurlarsa bu benim hatam olur. Hadi hazırlanın. Yarın çok işimiz olacak. Aboneler şimdiden sipariş vermek istiyor. Videoyu beğenin, kanala abone olun. Çan simgesine tıklayın ve harika yeni serimiz için bizi izlemeye devam edin. Ve Bulldoglara ikinci bir şans vererek doğru bir şey yapıp yapmadığımız konusunda görüşlerinizi yorumlara yazın. Yakında görüşürüz.
Yakında görüşürüz.
Herkese güle güle.